İşe alım süreçlerinde en yetenekli, en bilgili, en karakterli, şirket kültürüne, pozisyona en uygun, en cevval çalışanları özene bezene seçtik. Seçtik de iyi mi yaptık? Doğru işe doğru elemanı seçebilmek elbette çok ama çok kritiktir. Ancak iş burada bitmiyor. Kalecimiz, forvetimiz, defansımız mükemmel olabilir. Buna rağmen sürekli gol yiyor ya da bir türlü gol atamıyor olabiliriz. Bunlar başımıza gelmiyor mu? Çok geliyor. Yıldız oyuncularımız yani çalışanlarımız bir takım olarak ahenk içinde çalışamadıkları sürece o golleri atmak da bazen pek mümkün olmuyor. Ben tabii olayı biraz abarttım. Herkes yıldız dedim. Tüm oyuncuların yıldız olmadığı senaryolarımızda oluyor sonuçta. Her halükarda yönetimce beklenen şey maksimum performanstır. Yani hedeflere ulaşılması. Peki performansın açığa çıkması için neye ihtiyaç var? Çok şeye. İyi bir yönetim anlayışına, iyi bir lidere, fiziksel koşullara, yeterliliklere vesaire birçok şey sayabiliriz ama burada dikkatinizi potansiyel kelimesine çekmek istiyorum. Örneğin bir aracın üç yüz kilometre hızla gidebilmesi için öncelikle bu hızı yapabilecek donanıma yani potansiyele ihtiyacı vardır. O potansiyel o araçta yoksa efsane Formula bir pilotlarını da getirseniz o aracı o hıza ulaştıramazsınız. Diğer yandan üç yüz kilometre hıza ulaşabilecek bir aracımız var. Ancak onu daha önce de başka bir videomuzda örneklendirdiğim gibi simit dağıtımında kullandığımızı varsayalım. Yani potansiyelini yanlış değerlendiriyoruz. Dolayısıyla basitçe formüle dökecek olursak şuraya gelmek istiyorum. Performans eşittir potansiyel artı iyi liderlik diyebiliriz. Tüm bunları neden anlatıyorum? Takım koçluğunda önemsediğimiz şey şudur. Bir kere öncelikle hedeflere ulaşabilmek için takımımızın potansiyelinin ne olduğunu bilmek çok önemli. Malzemem nasıl bir malzeme ve malzemeler bir araya geldiğinde doğru eşleşme, yani doğru bir takım olacak mı? Çünkü takım koçluğu sürecinde amacımız takım oyuncularımızı doğru seçtiğimizden emin olmak ve takımın potansiyelini performansa dönüştürmek olacak. Bir sonraki videomuzda takım koçluğu sürecinde bizi neler bekliyor üzerine konuşuyor olacağız. Görüşmek üzere.